Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir tane terzi varmış. Bu terzi o kadar fakirmiş ki evi bile yokmuş. Bir gün işe gitmiş ve orada çalışmaya başlamış. Ve sonra akşam olmuş. Akşam olunca gidecek bir evi olmadığı için şöyle düşünmüş. Ben acaba ormana mı gitsem demiş. Ama ormanda vahşi hayvanlar olduğu için korkmuş. Ve ondan sonra demiş ki ağacın tepesine gideyim ben demiş. Ve ağacın tepesine gitmiş. Ağacın tepesinde birkaç saat yatmış ve ondan sonra bir ışık görmüş. Bu ışığı eve benzetmiş ve ışığı takip etmeye başlamış. Ve gördüğü de gerçekten bir evmiş. Ve evi böyle kargalar varmış evde. Sonra kapıyı çalmış ve bir tane ulu yaşlı bir adam çıkmış. Demiş ki terzi, sabaha kadar sizde kalabilir miyim demiş. Ama adam izin vermemiş. Terzi adamın bacaklarına sarınıp ne olur ne olur ne olur diye rica etmiş. Ve en sonunda da adam kabul etmiş. Ve evine girmiş. O akşam o evde kalmış. Sabah olunca da sesler duymaya başlamış. Sesler dövüş seslerine benziyormuş. Ondan sonra hemen üstünü giyinip dışarı çıkmış. Ve dışarı çıktığında da ayının ve keçinin savaştığını görmüş. İkisinin de bir saat hiç gitmemiş. Ama sonra keçi bir yumruğuyla ayıyı vurmuş ki ayı yere çekilmiş. Ve ondan sonra bir daha kalkmamış. Sonra terzi onları hayretle izliyormuş. Keçi terziyi görünce hemen keçi terziye bir yumruk atıvermiş. Sonra kucağına aldığı gibi bir yere götürmüş. Ve ondan sonra götürmüş götürmüş ve en sonunda bir yerde durmuş. Kendisi başka yere, onu da başka yere asmış. Ondan sonra sis olmadığı için adam uyanmış ve keçinin yakınında olduğunu görmüş. Ve ondan sonra keçi ayağıyla vurmuş ve bir yer açılmış. Ve ondan sonra orada sis çıkmaya başlayınca terzi keçiyi görememiş. Ve o zaman terzi yürümüş yürümüş ve oraya bakmış. Demiş ki Gir içeri demiş mağara. Ve korkusu olmayan terzi içeri girmiş. Ve bakınmış bakınmış her yer parkeyle kaplıymış. Burası bir oturma alanıymış. Ondan sonra mağara yine bir şey demiş. Oradaki düğmeye bas demiş. Ve ne yapacağını görürsün demiş. Ondan sonra terzi düğmeye basmış. Basmış ve başka bir oturma alanına gelmiş. Ve ondan sonra o oturma alanında da görünecek bir sürü yer varmış. Ondan sonra terzi orada kaplar görmüş. Ve o kaplara bakmış. O kaplar içinde bir sürü şey varmış. Bu odada iki tane sandık varmış. Birinci sandıkta o kadar güzel bir şato varmış ki ama çok küçük bir şatoymuş. İkinci sandıkta da kulübeler varmış. Ondan sonra terzi bunları çok merak etmiş. Acaba ne işe yarıyor diye. Ondan sonra terzi demiş ki en iyisi ben şuraları da bir gezeyim demiş. Ondan sonra terzi kavanozları görmüş. Bir tane kavanozun içinde o kadar çok insan varmış ki. İkinci kavanoza baktığında bir de ne görsün? Bir kız. Ama onun gözü kapalıymış. Terzi ona çok güzel bakırken kız bir anda uyanmış ve Ulu Allah'ım demiş. Ve ondan sonra terzi de çok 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 şaşırmış uyandığına. Sonra kız demiş ki sen beni kurtarmaya geldin değil mi demiş. Terzi de evet demiş. Ondan sonra demiş ki kız eğer buradaki kilidi açarsan ben zaten çıkabilirim demiş. Ondan sonra da terzi açmış kapağı ve kız çıkmış. Kız çıktıktan sonra bir oradaki kovanın içindeki pelerini alıp sarılmış ve oturmuş ve sonra da terziyi çağırmış. Demiş ki kız, istersen sana olan şeyi anlatayım. Başlamış anlatmaya. Demiş ki ben abimi çok seviyorum. Biz bir sarayda yaşıyorduk. Bir gün biz evde yatarken bir kapı çaldı demiş. Ve bir adam geldi. Ondan sonra burada kalmak istediğini söyledi demiş. Ve ondan sonra demiş ki biz de misafirperverliğimizle onu içeriye aldık demiş. Ve ondan sonra onunla vakitler geçirdik. O bizimle çok güzel oynardı demiş.
Ve abim demiş ki onun burada birazcık daha kalmasını istemiş. Adam düşünmüş, taşınmış ve tamam demiş. Ondan sonra bir gece demiş ki ben bir uyurken bir ses duydum ve kalktım. Sonra yandaki odadaki hizmetçiyi bağırdım ama duymadım demiş. Ondan sonra demiş ki yabancı adam gelmiş ve onu demiş, ben sana çok kapaklandım. Benimle gelir misin demiş. Ama bu demiş ki ama ben gelmek istemedim demiş. Ondan sonra o bir anda sinirlenmiş ve sana öcümü çıkaracağım diyerek gitmiş. Sonra da demiş ki ben çok korkarak hiç uyuyamadım demiş. Yarın sabaha kadar hiç uyuyamadım ve hiçbir şey konuşamadım demiş. Yarın sabah olduğunda her şeyi anlatacakmış ki bir hizmetçiye demiş ki abim nerede demiş. Hizmetçi de o abiyle avlanmaya çıktı demiş. Ondan sonra hemen demiş ki ben atladım atıma ve gitmeye başladım demiş. Atım yamukladığı için hizmetçi düştü dedi. Ve o eve gitmek zorunda dedi. Ama ben devam ettim. Ve ondan sonra abimi gördüm. Abimi göremedim. Ama yanında adam var. Bir de elinde keçi vardı. Abisinin nerede olduğunu çok merak ediyordu. Ve ondan sonra sordu. Abim nerede? Dedi. Dedi. Ondan sonra da adam da dedi ki ha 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 diye bir şey diyeceğine güldü. Ve ondan sonra kız daha da çok merak etmeye başladı. Adam da dedi ki ben onu bir keçiye çevirdim dedi. Ve kız da çok korkmaya başladı. Ve ondan sonra kız o kadar korktu ki adam da onu bir sandığa kısıyıp orada kaldı. Diğer yerleri de küçültüp bir kavanoza koydu dedi. Diğer hizmetçileri, köylüleri de bir kavanoza koydu dedi. Ve işte bu kadar dedi. Ve sonra hayatın bütün her yanını birlikte geçirdiler. Bu masal da burada bitti.